Arkadaşlar bugün size güzel bir tatlı tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de tatlımızı yapmaya başlıyoruz. Size önerim ne yönde? Arkadaşlar kabağı hazır alın. Bunu soyuyorlar, hazırlıyorlar. Hiç uğraşmayacağınız şekilde, hiçbir riske girmeyeceğiniz şekilde size teslim ediyorlar. Mis gibi kabak. Hiç uğraşmayacağım. Direkt ocağa vuracağım. Özellikle ev hanımlarına ben tavsiye ediyorum. Eliniz ayağınızı kestirmeyin. Kabakları mutlak suretle hazırlanmış temiz alın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Mis gibi. Yani bu yeşil yerin tamamını almasan da hiçbir sorun yaşamazsın. Yine de şu kalmış olan yerlerini alacağız. Görüyor musunuz? Yeterli. Hiç uğraşmanıza gerek yok. Derin yerlerinde kalmış olan kabukları alırsınız. Onun haricinde hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Kendinizi hiç riske atmayın. Hazır, soyulmuş kabak alın. Pazara bile gitseniz, orada bunu satan arkadaşlar rica etseniz sizin için bu şekilde temizler, teslim eder. Burada 2 kilo kabak var. Normalde birebir şeker katıyorlar. Yani bu 2 kilo kabağa 2 kilo şeker katıyorlar. Bana göre çok fazla. Kabağın kendisi tatlı olduğundan dolayı şekeri çok fazla veriyor dışına. O kadar şeker vermenize gerek yok. Ben yarı yarıyadan daha az şeker vereceğim. 2 kilo değil, 1 kilo değil, 600 gram şeker vereceğim. Yani şimdi şekeri koyduğum zaman göreceğiniz bu şeker bile size ne kadar fazla gelecek. Düşünün ki bir de bunun 10 bardak. Tabii ki görselliğine aldanmayın. Daha aşağıda yapmayın. Şimdi ben bunu bir gün dinlendireceğim. Suyunu bıraktıracağım. Şekeri içine aldıracağım. Ondan sonra fırında kabak nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Eğer işiniz çok acele ise 3 saate dinlendirip fırına atsanız bir sorun yaşamazsınız. Kabaklarımız suyunu bıraktı. Şöyle kaşıkla üzerine şöyle bir atalım. Aynı kaynatılmış şerbet gibi bir yoğunluk elde etti. Yani kabak tatlısı yapmak bu kadar basit. Çok övünmeye, ben bunu yapıyorum, şunu yapıyorum demeye gerek yok. Bir gün önceden şekerini dök, ertesi gün at fırına. Kendi kendine sana çok muhteşem bir tatlı çıkar. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derece fırınımıza 70 dakika atacağız. 70 dakika sonra bunları biz muhteşem bir tatlı olarak alacağız. Fırınımızı açalım şöyle. 70 dakikayı ayarladım. Çenem biraz uzun sürmüş. 3-5 dakikası gitmiş. O kadar da olur.
Buna bir daha 70 dakika dokunmayacağız. Şimdi şöyle fırınımızın kapağını bir açalım. Dibindeki şerbeti görüyorsunuz. Tam 65 dakika oldu. Şöyle parçasını da göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Lokum gibi oldu. Pişti, dağılıyor. Şimdi bundan sonra tercih sizin. İster bu aşamada çıkartırsınız. İsterseniz fırınınızın derecesini 200 alıp şoklama yapıp yüzünü yakabilirsiniz. Ben fırının derecesini yükselteceğim. Şoklama yapacağım. Yüzünü hafiften bir yakacağım. Tepsiyi bir üst göze aldım. Bir an evvel yüzü yansın diye onu da bir göstereyim dedim. Sizden habersiz iş yapmayalım. Hemen kapatıyoruz. Fırından çıkarttım kabağımızı şöyle gördüğünüz gibi. Tam dediğim dakikada, dediğim saniyede ekstradan sadece hafiften bir yüzünü kızarttım. Şimdi bunun soğumasını bekleyeceğiz. Soğuduktan sonra diğer işleme geçeceğiz. Tatlımız hazır. İnşallah şöyle bir dağılmadan bunu size alıp servis yapabilirim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Lokum gibi. Şöyle biraz da şerbetinden gezdirelim. Kış günlerinin vazgeçilmezi. Hemen şöyle bir yapalım. Vallahi ta keserken benim ağzım sulanıyor. Böyle bir arasını hafiften bir açalım. Tatlımız bu. Şöyle bir çevirelim. Çıkan tatlıyı gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.